Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ehliyet ile kimlik kartımızı nasıl birleştiririz, e, kimlik kartımıza sürücü belgemizi nasıl ekleriz bunu göstereceğim. Arkadaşlar bunun için öncelikle nüfus müdürlüğü randevu yazıyorsunuz Google'a. Daha sonra bakın randevu al seçeneği var. Randevu al'a basıyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar e, T C kimlik kartına sürücü belgesi ekleme var. Ama burada önemli detaylar var, ben bunu size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar e, kimliğimize ehliyet eklemek istiyorsak öncelikle kimlik kartımız yeni olması lazım. Yani iki bin on altıdan sonra alınmış bir kimlik kartı olması lazım. Daha sonra sürücü belgemiz de yeni olması lazım. Bu eski sürücü belgesi belgeleri var, belki görmüşsünüzdür. Onlardan olmaması lazım. O da iki bin on altıdan sonra alınmış bir sürücü belgesi kartı olması lazım. Eğer ikisi de yeni ise e, T C kimlik kartımıza sü-, sürücü belgemizi ekleyebiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar ilk önce biz randevu alacağız. Randevu aldıktan sonra nüfus müdürlüğüne gidip, e, ehliyet, şey, kimlik kartımıza ehliyetimizi ekleyebiliriz. Şimdi nasıl randevu alacağız? Bakın T C kimlik kartına sürücü belgesi eklemeye basıyoruz. E, bunu kabul ediyorum diyoruz. Bakın burada bize söylüyor sıfır bir sıfır bir iki bin on altıdan sonra alınması lazım, e, bu iki belgenin. Kabul ediyorum. Ee, arkadaşlar şunu da söyleyeyim, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. İki belgeniz de yeni ise, yani hem kimliğiniz hem sürücü belgeniz yeni ise, e, herhangi bir ücret de ödemeden bu işlemi yapıyoruz. Daha sonra bakın burada arkadaşlar isim, soy isim, T C kimlik numarası, doğum tarihi, telefon, bu güvenlik kodunu girip devam yapıyoruz. Kimlik bilgilerini girip devam dedikten sonra arkadaşlar hangi ilin nüfus müdürlüğünden bu işlemi yapmak istiyorsunuz onu seçeceksiniz. Örneğin ben İstanbul'dan yapmak istiyorum diyorum. İstanbul'u seçtikten sonra hangi, e, ilçeden yapmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Daha sonra ileri yap-, yapacaksınız. E, daha sonra arkadaşlar zaten size kendiniz adına yapmak istediğinizi bu işlemi soruyor. Kendiniz adına e, işaretliyorsunuz. Daha sonra hangi saatlerde, e, bu randevuyu almak istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Daha sonra telefonunuza bir kod gönderiyor. O kodu onayladıktan sonra arkadaşlar randevuyu alma, almış oluyorsunuz. Ancak size şunu da belirteyim. Nüfus müdürlüğünün önünde bir tane nüfusmatik var genellikle bütün nüfus müdürlüklerinde. Oradan da bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.